Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ilmek nasıl atılır onun videosunu çekeceğiz. Dilerseniz başlayalım. İpimden alıyorum. Şişimi de elime alıyorum. Parmaklarıma yaparken çok dikkat etmeniz gerekiyor. Şöyle. Bir kez daha yapalım. Yaptıkça eliniz alışacak. Örgü örmek aslında çok kolay. Biraz emek ve sabır gerektiriyor. Siz öğrenmek istedikten sonra her türlü yapabilirsiniz, başarabilirsiniz diye düşünüyorum. Şöyle. Yün ve şişle ne örmek istiyorsanız her türlü örgü için yapmanız gereken başlangıç işlemi bu. İlmek atmak. Evet. İlmeğimizi attık.